Menkul danışmanlığı olarak yine güzel bir proje yakaladık. Denize aşağı yukarı bin beş yüz metre civarında ama çok refah ve on sekiz daire, on sekiz yazlıktan oluşma ya tek e, müstakil havuz, havuzuyla birlikte müstakil her bir villa oluşmakta. Mükemmel bir yapıya sahip. Tasarım on numara. E, üç yüz, iki bin on beş yılı ilk üç yüz villanın e, mimari tasarımda ilk ona girmişler. Gerçekten de mükemmel, mükemmel bir tasarım, mükemmel bir yapı. İşçilik on numara. Sürgülü kapılarımız, sürgülü dolaplar hepsinde gördüğünüz üzere mevcut. Sürgülü dolaplar, ters tavan, led ışıklı gömme, aydınlatma, banyo kısmı gördüğünüz üzere çok lüks tasarlanmış bir yapı. Kuşadası'na gelip de böyle bir mimari yapı, villa, sessizlik ve sakin huzur istiyorsanız bu villaları ısrarla tavsiye edebilirim. Her odada klima, invertörlü. Gördüğünüz üzere mükemmel bir işçilik, mükemmel bir tasarım. Her odadaki klimaları, ışıkları, aydınlatmaları, odaları full dekorlu. İsterseniz, isterseniz kendi zevkinize göre dekor edebilirsiniz. Ama öndeki ilk örnek daire, ilk iki daireyi böyle möbleli bir şekilde verecekler. Gördüğünüz üzere her yerde invertörlü, klimalı, özel duvar kağıtlı, mükemmel bir tasarım, mükemmel bir mimari, mükemmel bir yapı. Gördüğünüz üzere burada çok güzel dizayn edilmiş bir banyomuz var. Tabii ebeveyn banyosu da var burada gördüğünüz üzere. Buradan alt kata inelim. Mermerler falan mükemmel, korkuluklar. Birinci sınıf. Şöyle gördüğünüz üzere aşağıda büyük bir salonumuz var. Burada çelik kapımız var. Buradan bakalım şöyle. Çelik kapımız da mevcut. Dışarıdan otoparkı zaten var. Buradan biz şöyle öyle girelim. Evet. Orada güzel bir tasarım. Aşağıda yine bir tane tuvalet mevcut. Burada geniş bir salonumuz var. Her taraf full dekor ve dizayn edilmiş. Gerçekten tek kelimeyle tam bir tatildeki huzur alacağınız bir Villa konsepti ile karşı karşıyayız. Burada her şey dizayn edilmiş, mükemmel zaten. Buzdolabının altında ankestreleri, efendime söyleyeyim mutfağı, mikrodalgası, her şeyle salonu mükemmel bir tasarım yapan müteahhitimiz tabii ki böyle ödül almış. Ellerine sağlık. Gerçekten kolay hazırlanmaz. Şöyle bir bahçemize çıkalım. Dışarıda gördüğümüz üzere yine geniş terası var. Fırdalayın etrafında villamızın yeşilliği, bahçesi, her şeyle. Önde akan şelalesi, gece özellikle led ışıklarla, e, sunun hışırtısıyla e, huzur bulabilirsiniz. Yukarıda yine havuzumuz mevcuttur. Etrafları fırdalayın bahçe olması olma koşuluyla böyle klimalarımız, dış bina kaplama tutun da işte her şey on numara. Bunu artık e, ekip gayrimenkul olarak bize ulaşabilirsiniz detaylı bilgiler için. dört tanesi henüz satılmış şu anda. Geride on dört tane kalmış. Detaylı bilgi ve yerinde görmek isterseniz bize ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz iki altı yüz altmış sekiz elli elli. Ekip Gayrimenkul Danışmanlığı, alırken kazandıran emlakçınız.